Dediler gördüler. Herkes duysun. Enes Bayar ailesi geri döndü. Merhaba arkadaşlar, Enes Bayar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile Lite oynuyoruz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Instagram'ı takip edebilirsiniz istiyorsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video atamadım, kusura bakmayın. Ama siz yine like atıp yoruma bir şey yazıp ya da bir şey yazın, işte bir şey yazın, gerisi önemli değil. Ben bura açılana kadar şey yapacağım arkadaşlar, durduracağım videoyu. Ondan sonra tekrar yine P U B G Mobile'a devam edeceğiz Lite'a. Evet arkadaşlar, başladık. Oyun alanı daralıyor diyor. Ne ara daraldı? Kuzey Amerika bölümünde oynuyoruz. Tam ortasına atlayalım. Arkadaşlar kısa video. Ben P U B G'yi çok sevmiyorum ama sizler için değer ya. Hayır. Şu iki, ikilim arasında kalacağım arkadaşlar. Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be, hadi be, hadi be, hadi, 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 hadi. Aha, pompalı verdi bize arkadaşlar. Yok, bu ne? Sniper. Sniper herhalde. Şu karşıya geçelim de oynayalım hadi bakalım. İnşallah oynarız. Allah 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 Allah, gelin lan. Sniper niye veriyorsun bana? Sniper verme bana abicim. Lan. Arkadaşlar şu eve gidip bulmam lazım. Bizim arkadaşlarımız da orada ama biz tek takılacağız. İnşallah tek takılırız. Koş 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 koş. Burada birisi var mı? Bu bizden mi arkadaşlar? Biz beni niye görmüyor salak o hiç?
Hayır ya. Arkadaşlarım yanına koş koş koş, yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım et. Yardım edin. Lan biz nasıl sen nasıl takım arkadaşı yardım etsene lan. Yardım edin. Yardım. Adamın dibisiniz be. Ama iyi sniper kardeşim. Teşekkürler kardeşim. Teşekkürler. Biz bu arada oyunları unuttuk ha. Aga ben pub arkadaşlar ben P U B G o kadar da pro değilim yani. Şu eve git, koş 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 koş. Aha yakaladım seni. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın sen ha? Ne yapmayı planlıyorsun? Ya arkadaşım. Pu size. Pu size yani. Atla. Ben bu modu sevmedim ama. Drop'un oraya attı. Drop'un oraya attı. Drop'un drop'un çok güzel çok güzel. Drop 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 drop. Drop mu bu acaba? Hay akşamdan aşıktır. Yaylalar yaylalar. Yaylalar. Selamun aleyküm. Bomba yazsana lan. Aha. Ben nasıl ölürüm ya, ben nasıl ölürüm? Böyle bir şey yok ya. Bunu burada ölürsem arkadaşlar yenildim. Ben daha bunu öldürsem zaten yenildim anlamına geliyor. Help diyor, help diyor. Ok işareti koydum oraya, görüyorsunuz.
Koyabilirsem tabii ki de onu da. Yani dünyanın en kötü P U B G oynayın ödülünü biz alacağız arkadaşlar. Yine help yazdı. Help ne demek? Kardeşim help ne demek? Help ne demek yani? Öldürün lan beni, zaten bitmişim ben. Allah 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 Allah. Hayat akşamdan açıktır. Yaylalar yayla olur. Yayla olur. Yayla olur. Bizim köyün muhtarı. Dilo dilo yaylalar. Komşu kızını hiç sevme. Yaylalar yaylalar. Herkes benden korkuyor herhalde. Gelin lan. Kim artık kasıyorsunuz olan biraz gelin lan. Ben bu oyunda başarısızım arkadaşlar. Çüş. Suya mı düştü? Oha abi. Suyun ortasına drop'u kim bırakır? Bomba da alalım arkadaşlar. Şu yanındaki düşmanı öldürelim şuraya çık. Öldüm. Öldüm, öldüm. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı. Arkadaşlar ben şey yapayım. Ben bu oyunda çok berbatım yani. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Instagram'ı takip ediyorsunuz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.